Mali'de cuma günü öldürülen iki Fransız gazetecinin katil zanlıları aranmaya devam ediyor. Mali ordusundan yapılan açıklamaya göre olayda rol almış olabilecek on kişi gözaltına alındı. Soruşturmayı Mali ile ortaklaşa yürüten Fransa Dışişleri Bakanlığı ise bu açıklamayı teyit etmedi. Uluslararası Fransa Radyosu için çalışan Ghislaine Dupont ve Claude Verlon, Kidal şehri yakınlarında silahlı bir grup tarafından kaçırılmış, daha sonra ölü bulunmuştu. İki Fransız gazetecinin naaşları ise başkent Bamako'ya nakledildi. Gazetecilerin askeri bir uçakla Fransa'ya gönderilmesi bekleniyor. Basın mensupları Mali'nin kuzeyindeki ayrılıkçı örgüt Azawad Ulusal Kurtuluş Hareketi'nden bir temsilciyle röportaj yapmak için bölgede bulunuyordu. Fransa, Mali'nin kuzeyindeki isyan hareketini bastırmak üzere bu ülkeye hava harekatı düzenlemiş, ardından binlerce askerini göndermişti.